Seks aktiviteleri, tatmin etme, her türlü şey var burada. Ben de ilk defa sizler gibi biliyorum. Kabalika. Gece saatleri oldu mu insanlar akın ediyor. Full. Her kapı başında bekleyen kadınları görmektesiniz. Bunlar çalışan insanlar. Halay kırmızı çizgimiz. Oo, modumuzu yakaladık. Herkese selamlar canlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Biz bu sefer tam güneye doğru yetişmiş durumdayız. Nereye mi geldik? Çok hareketli, çok hızlı ve birçok şenliğin, eğlenceliğin yaşandığı bir noktadayız. Pattaya'dayız. Akşam surlarında buraya geldim. Saatler yirmi bir sıfır sıfırı göstermekte. Buranın gece hayatı oldukça Bangkok'tan daha da çok farklı. Burada seks işçileri, ladyboylar, sokak kenarlarında duran işçiler bulunmakta. Ve biz nereye gideceğiz? Walking Street'e gideceğiz. Yani yürüyüş yoluna. Yürüyüş yolunda neler bizi bekliyor hep beraber birlikte göreceğiz. Ben de sizler gibi merak ediyorum. Ne diyoruz? O halde yürüyüşümüz başlasın. Tam yürüyüş alanına girmeden önce böyle bir yolla karşı karşıyayız. Ben burada tanıdığım olmadığı için çantayı kimseye veremiyorum. Kimseye de güvenemiyorum. O yüzden sırt çantasıyla beraber yürüyüş yolunu birlikte tamamlayacağız. Güzel bir vlog olsun. Ve bu vlog eğlenceli, hareketli geçsin. Hemen arka yüzeyde Pattaya ismini belki görmektesiniz. Ben yine kamerayı çevirdim sizlere. Oldukça hareketli. Oldukça hareketli. İlk açılışı direkt denizin orada yapmak istedim. Çünkü deniz görmeyeli bayağı uzun zaman olmuştu. Ve bu etapta benim Tayland vizemin bitmesine yaklaşık on üç gün kaldı. Bunun için güneye doğru iniş yapıp yeni bir ülkeye giriş yapmam lazım. Daha sonra çıkış yapıp artık yeni rotalara başlamam gerekiyor. Spontane olarak gerçekleştirdiğim nokta şu an beni Pattaya'ya getirdi. Gitgide güneye doğru, yani aşağı kısma doğru iniş yapacağız. Ve başlıyoruz. Kapılarda bekleyen böyle işçiler var. Fiyatlarını yazmışlar. Burada cigaralar satılıyor, uyuşturucu. Görmektesiniz ve iç kısımlar böyle. Görmektesiniz.
Bu da ilk başlangıç kısmı. Burada her şeye dikkat etmek zorundasınız. Ayık olmak zorundasınız. İlerisi bayağı kalabalık. Her bar kapısında böyle bekleyen insanlar var. Şu an Ladyboy'la karşı karşıyayız. İç kısımlar böyle görmektesiniz. Bilardolar oynatılıyor. Kadınlar hemen işlerini yapıp eleman çekiyorlar. Görüyorsunuz. Burada da cigara bölümü. İç kısımlar. Görmektesiniz. Dışarıdan gelenleri içeri çekmek için çalışıyorlar. Burası bilardo bölümü. Böyle kadınları oyun üzerinden oynatıyorlar. Kafesin içinde şu an görmektesiniz. Sabadika. Şöyle silah atılıyor. Sabadika. Kabul kap. <laughs> Evet, full hareketli, canlı olan bir atmosferle karşı karşıyayız. Sabadika. Evet. Hayat kadınlarını, seks işçilerini, kendilerini göstermek istemeyen insanlar da var. Biz yine kamerayı açık tutup bu görüntüleri sizlere aktarıyoruz. Sabadika. Burası artı on sekiz. Şöyle her alanda böyle insanlar var. Giriş kısımlarını yansıtıyorlar. Sabadika. Sabadika. Bazı güvenlikler video almamızı istemiyorlar. Lakin biz yürüyüş gerçekleştirip bu videoları kayda alıyoruz. Buralar full böyle hareketli ve canlı. Her kapı başında bekleyen kadınları görmektesiniz. Bunlar çalışan insanlar. Khao San Road'dan çok farklı bir bölge. O yüzden biz de bunları böyle görüntü altına alıyoruz. Bazı güvenlikler var. Ben yine olduğum gibi yürüyüp etrafı sizlere göstermek istiyorum. İç kısımlara giriş yaptığımız etapta yasak olduğunu söylüyorlar. Kendimize de o riski almaya gerek yok.
Sol tarafa bakın arkadaşlar. Buralar böyle hareketli bölge. Gece saatleri oldu mu insanlar akın ediyor. Full. Tatmin etmenin ana merkezi diyorlar. Dünyanın öteki ucu Asya. Görmektesiniz bu durumları. Pattaya dedim mi akla gelen direkt gece hayatı ve seks. Seksten ziyade eğlencenin ana merkezi dedikleri nokta. Herkes buraya uğruyor. Görüyorsunuz. Masaj salonları, oyunlar, bar, eğlence merkezi, seks aktiviteleri, tatmin etme, her türlü şey var burada. Ben de ilk defa sizler gibi biliyorum. Kabalika. Yani bu durumdalar, bu noktadalar. Görmektesiniz. Kabalika. Yürüyüş noktası tam olarak da böyle. Ver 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 ver. H, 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 O, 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 O. Bakın bakın kimle karşılaştık. Halay kırmızı çizgimiz. Oo, modumuzu yakaladık. Talat, Talat, Talat. Talat abiyle karşı karşıyayız. Halayı açtı. Ova! Gelsin. Uzun zamandır yollardayız. Yolları kat ediyoruz. Büyük bir moral motivasyon olarak halay açıp halay Oynadık. Mekanı da burası.
Şeyi.
Hemen mekanı çekiyorum. Hemen sponsor olarak bir kilo verirsin kardeşime.
Tabii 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 tabii. Bir kebap yapın.
<laughs> Yok abi, kebap değil, dondurma.
Ye- Karnını doyur, dondurmayı da vereceğim.
Allah razı olsun abi.
Eyvallah geç.
Sağ olasın desteğin, ilgin için.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Sanat abi cansın.
Eyvallah.
Abinin, abinin ismi? Üzeyir abi. Üzeyir abi nasılsın? Cansın. Abi ben şu an Türk mutfağına geldim, dondurmacı yerine geldim, kebap yerine geldim. Bizim güzel insanlarımız burada.
Eyvallah eyvallah. Başla.
Canımın içisin abi. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Herkese selam, herkesi bekleriz.
Özlemişiz be. Vallahi. Bu güzel insanlar on beş yıldır memleketten uzaktalar. Ufak bir moral, motivasyon ve enerjimizle ortamı güzelleştirdik. Sağ olsunlar, yemek ikram ettiler. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Biz ise ne yaptık? Yürüyüş yolunu bitirdik. Nereye mi gidiyoruz? Hiç bilmiyorum. Beyin aşırı ses alınca kendimizi <laughs> sessiz ve sakin noktaya attık. Böyle caddenin ara sokakları. Şöyle sakin yerler yani. Bu yol nereye çıkıyor diye merak ettim. Muhtemelen sahil kısmına iniyor. Hello. Amcamın çocukları.
How are you bro?
Hi, thanks so much bro.
I'm fine. How about you? Good? Where you from?
Thanks so much. I am from Turkey.
No, Turksen.
Yeah, yeah.
Eyvallah arkadaş.
Oo, Cansu İran mı?
Ben İranlar evet abi.
Tebriz.
No yok Meşhed.
Meşhed. Baş göz üstüne.
Meşhed.
Arkadaş mısınız böyle?
Arkadaş İranlar.
Vallahi baş göz üstüne. Hubin, selametin.
Türkiye.
Ee, memnunem, memnunem.
Turistler.
Kurbanım. <laughs> Canımdırlar ya.
Ne zaman sen gel? E...
Ben on yedi gündür hemen hemen buralardayım.
Eyvallah.
Ee, bugün geldim akşam otostop çekerek piyade piyade.
Piyade.
Tabii. <laughs>
Wow. <laughs> Eyvallah.
Piyade piyade geldim. Şimdi sahildeyim. Ufak bir sohbet edeceğiz. İsmi çiye?
My Ali.
Ali. Ali abimiz İran'dan gelmiş, Meşhed'den. Biz de İran geçmişimiz zaten var. Eski videolardan bakarsınız, geçmiş videolardan bakarsınız YouTube'dan. Ufak bir hasbihal muhabbet edeceğiz. Edelim mi muhabbet?
Ee, <laughs>
Edelim. <laughs> Şimdi kamerayı açtım ben.
Neden mi açtım? Şimdi sahil kısmında yürüyoruz. Burada iş yapan kadınlar var. Cadde başında böyle, yol kenarında böyle müşteri arıyorlar. Kendilerine çekiyorlar. Böyle sürekli böyle bir döngü yaşanıyor. Durumlar böyle. Her yerde, her noktadalar. Görmektesiniz canlar. Evet, görmektesiniz. Biz de bunları böyle kayıt altına alıyoruz. Neden mi kayıt altına alıyoruz? Çünkü Pattaya'ya geldiğiniz zaman bu tür durumlarla karşılaşacaksınız. Kamerayı tekrardan geri çeviriyorum. Şimdi ben burada uyuyacak yer aradım. Aslında bulamadım bu noktalarda. İlk geldiğim yere gitmek istiyorum. Orası benim için daha uygun. Çünkü burası ne kadar çok kargaşa içerisindeyse o kadar çok sıkıntıda demektir. Böyle görmektesiniz. Biz de ufaktan bir sahil havası aldık. Sahil havası alınca bu tür atmosferlerde karşı karşıya da kalabiliyoruz. Buranın gerçek yüzü böyle. Bazıları kendilerini gizliyor. Bazıları ise kendilerini seve seve gösterebiliyorlar. Alışanlar var, alışmayanlar var. Ha, bunu keyfimizden kameraya alıyoruz değil. Çünkü bu Pattaya, özellikle Tayland'ın gerçek yüzü.
Helal.
Eyvallah abi, nasılsınız? Cansın. Evet, bizim gibi böyle gezen, takılan, keyif çatan insanlar da var. Tabii biz burada keyif çatmıyoruz. Biz burada işimizi yapıyoruz. Biz burada işimizi yapınca da kamerayı açıkta tutuyoruz. Tutmak zorundayız. Herhangi olumlu olumsuz noktaları kayıt altına almak zorundayız. Bazen böyle şeyler olabiliyor.
Bu caddenin sonuna kadar böyle. Caddenin sonunu yürüsek sabah olur. Her yer kargaşa içerisinde. Yani buraya güven konusunda ufak bir endişem var. Güvenemiyorum. Kalabalık atmosfer içerisinde, kalabalık nokta içerisinde kamp atma gibi bir durum yaşamak istemiyorum. Çünkü ben burada kamp atarsam biliyorum ki ya polis damlayacak ya da hırsızlar dalacak. Sabadika. Ne kadar güzel söylüyor. Kapı kap. Bazen böyle güzel insanlar motive etmiyor değil. Bu çantayı da sırtımıza alıp tura devam etmek, yürüyüşe devam etmek, özellikle kamerayı da elimize alıp böyle sabit tutmak ister istemez yoruyor. Yorum kısmına düşüncelerinizi eklerseniz çok çok sevinirim. Büyük emek veriyoruz burada. Terliyoruz, yoruluyoruz. Anı anına, görüntüsü görüntüsüne her şeyi kayıt altına alıyoruz. Bunun için bu tür durumları yaşıyoruz. Sizler de izleyip desteklerseniz çok mutlu olurum. Hi, how are you? Evet.
Evet.
Gel abi. Gel abi.
Kayserilere denk geldin kardeşim. Hangi kan hangi YouTuber'sın?
Abi nasıl? Kadir Gezmis abi.
Sen nerelisin?
Muşluyum abi, İstanbul'da yaşıyorum.
Harbi mi diyor?
Aynen abi.
YouTube, YouTube mu?
Yürüyerek dünyayı geziyorum abi.
YouTube mu?
Ufak bir tebessüm attı abi, dedim kesin Türkiye'den geldi.
Maşallah babuş.
<laughs> İşte Tayland böyle bir yer. Uyuşturucunun legaliyle, seksin özgür olduğu bir yerle, eğlencenin, enerjinin yoğun olduğu bir yerle göze çarpan bir nokta. Pattaya'dan derlediğimiz etap, dakikalar böyleydi. Sizler de bu konu hakkında neler düşünüyorsanız yorum kısmına yorumlarınızı kesinlikle iletmelisiniz, aktarmalısınız. Abone değilseniz ise bizim gibi gezginlere desteklemeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çokça seviyorum. Yağmur ufaktan keseliyor. Ben kendime uygun bir yer aramaktayım. Daha sonra geceyi sonlandıracağız. Sahil atmosferinden, eğlenceli dakikalardan ve hayatın gerçek yüzünden sizlere selamlar, sevgiler iletiyorum. Herkese iyi geceler.